Bir sorumuz daha var hocam. Gün içerisinde huzurlu ve iyi hissetmek için mantraya ek olarak rutine bağlayabileceğimiz önerileriniz nedir?
Mantraya ek olarak. Yani şöyle gün içinde pozitif olmak, günü pozitif geçirmek için bir kere ben şunu öneriyorum. Negatif bilgilerden uzak durmak. Mesela ben haberleri hiç tavsiye etmiyorum. Arkadaşlar bir gün alıcı gözle bakın şu haberlere ya. Ya bakın şu haberlere. Gerçekten pozitif, insanın moralini yükselten bir şey yok orada. Yok. Bir haber seyrediyorsunuz sonra motivesiniz. Yok öyle bir şey. Her şey kötü. Yani her, tamam ama yani bu böyle düşündükçe de daha kötü olur. Kötü örnek oluyor. Bakın bu haberler çıktığından beri insanların dejenerasyonu arttı. Dejenere olmaya başladı. Görüyor, haber diye reyting almak için gösteriyorlar. Ha öyle mi? Bak o adam işte şöyle yapmış, eşini öldürmüş, şöyle yapmış, böyle yapmış, kadına şiddet uygulamış filan. Aynı örnek arttı bunlar. Neden? Bence böyle şeyi göstermekten. Bunlardan uzaklaşmak lazım. Haber haber. Bu tür şeyleri vurgulamamak lazım. Böyle bir şey varsa direkt olarak o emniyete gider, şeye gider ve orada o kişi hakkında işlem yapılır. Ama böyle aleni herkesin izleyeceği, herkesin oturup ailece seyrettiği haberlerde bunları gösterdiğiniz zaman çocukları yanlış programlıyorsunuz. Çocuk da onu normal görüyor, normal algılıyor. Nasıl bu son yıllarda yapılan dizilerin toplumumuzda dejenerasyon ortaya çıkarması görülüyorsa, değil mi? Dikkat edin, garip bir toplum olduk yani. Yani sonuçta benim yaşım bunu konuşmaya elverişli, altmış beş yaşındayım. Yani bakıyoruz, eskiden öyle değildi ya. Yani bu diziler, bizde mesela o filmler vardı, büyük kahramanlık filmleri, bilmem ne filmleri, komediler. Tamam, gayet güzeldi yani. Biz onlarla büyüdük. Hiç aklımızda mı bu şimdi dizilerde anlatılan, görülen, filmlerde çekilen, yok sosyal medyada bilmem şeyde böyle boyuna gösterilen reyting almak için her şeyi yapıyorlar yani. Ya her şey para değil ki. Her şey reyting değil ki. Birazcık böyle toplumu da düşünmek lazım ya. Bu kadar egoist bir yapı görmedim hayatımda yani. Öyle bir insanlıktan çıktık yani biz. Yani bu nedenlerden birisi bu. Bence kesinlikle çok önemli. Haberlerden uzak durmak lazım. Twitter'dan uzak durmak lazım. Sosyal medyadan uzak durmak lazım. İnanın çok da pozitif değil yani. Yani gününüzü öldürüyorsunuz. Gününüzü öldürüyorsunuz boş şeylerde. Bir bakıyorsunuz gece olmuş, yatacaksınız. Oturup hesap yapsanız, bir kağıda dökseniz, ben bugün olumlu neler yaptım? İnanın çok daha iyisini yapabilirsiniz. Böyle şeylerle vakit kaybetmezseniz. Ve bir de sizi aşağı çekiyor bu tür haberler. Negatif, negatif bilgiler, negatif e, düşünceler, görüntüler insanın enerjisini aşağı çekiyor. Dolayısıyla tavsiye etmiyorum. Birincisi bu. Negatif insanlardan da uzak durun. Yani baktınız ki insan sizi aşağı çekiyor. Baktınız ki insan Ee, size negatif enerji veriyor. Uzaklaşın, az görüşün, o kişiyi gördüğünüzde az zaman ayırın. Anlatabiliyor muyum? Ne bileyim yani. Seçebilirsiniz sonuçta görüşeceğiniz insanları. Kimseye mecbur değilsiniz ki. Dolayısıyla bunlar mesela çok önemli. E, uykunuzu almak çok önemli. Bunlar çünkü insanın pozitif olmasına, enerjisi, beslenmenize dikkat edin. Fazla karbonhidrat yemeyin. İyi beslenmek çok yemek demek değildir. Sağlıklı beslenmeye bakın elden geldiğince. Ve e, beyin sağlığınıza, ruh sağlığınıza dikkat edin. Yani mesela müzikler dinliyorsanız da pozitif müzikler dinleyin. Böyle şeyler önerebilirim. Ama tabii ki yapabileceğiniz en güzel şey beyninizi pozitife programlamak. Bu da bizim mantramızı yazmak. O zaten işin yüzde doksanını hallediyor. İyi günler.